Konyalı. Oğlum.
Hoş geldin minik kuş. Gel gel.
Konyalı iyi misin oğlum?
İyi abisi iyi. Biraz yaralı, canı yanıyor. Ha, canı yanmasın diyorsan sıkayım.
Bırak çocuğu.
Peki.
Konyalı. Ne istiyorsun lan çocuktan?
Hiç. Ben senden de bir şey istemiyorum. Sen kendin geldin. Yalnız.
Çocuğu bırak beni al.
Ben anlatamıyorum galiba. Bir daha deneyeceğim. Ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Çetin'i istiyorum ben.
Adamına söyledim, sana da söyleyeyim. Çetin almak istiyorsan önce beni çiğneyeceksin. Çocuğu bırak, ne meselen varsa birlikte halledelim.
Sen öyle kural koyacak kadar adam değilsin. Çocuğu bırakmamı istiyorsun, amenna. Ara Çetin'i gelsin, al çocuğu, mesele kapansın.
Ben ailemden kimseyi sana vermem.
Ama ben alıyorum. İlginç değil mi? Şimdi son kez soruyorum. Çetin nerede?
De son kez söylüyorum. Ben sana ailemden kimseyi vermem.
Önce ölümü çiğnersin diyorsun yani. Peki, madem istiyorsun, seve seve. Ne istersen yaparım demeyecek misin?
Tarzım değil.
Güzel, korkmuyorsun. Ama bu beni bu sefer durdurmayacak. Çünkü sen haddini fazlasıyla aştın. Kartal, sen fazladan üç bahar yaşadım say. Bu son fasıldı. Geçti. Bitti.
Buyur babam.
Alo. Kılıç. Eline sağlık. Yöntemlerin yine işe yaramış. Çetin burada. Şimdi elinde kim varsa bırakıyorsun, öldürmüyorsun. Biz oğlumla anlaştık.
Eyvallah. Eyvallah. Şanslısın. Şanslı. Benim o beynini kardeşim var ya, tanırsın ya, Çetin. Evine dönmüş. Hem de kendi ayaklarıyla. Bak sen burada onu kurtaracağım diye neredeyse kendi canından olacaktın. Ama o aklını kullanmış. Doğru seçim yapmış. Çetin'e dua et. Onun sayesinde hayattasın, bunu unutma. Ama kızmak, küsmek, sövmek yok. Senin bir lafın varmış, söylediler. Neydi? Dur söyleme. Hah. Relax.
Seni yazdım oğlum. Seni bulacağım. Hem halam için hem kardeşim için seni bulacağım.
Şanslısın ama aptalsın. Sana merhamet ettim. Yaşamayı seçersin sandım. Ama sen inadım inat, iki kanat diyorsun. Olsun, benim için hava hoş. Ama bugün değil. Çok yakında vuracağım seni. Söz.
Merhametin karşında dengin olunca mı tuttu? Hı? Kadına, çoluğa, çocuğa sıkıyordun ya.
Kartal, ölümle bizim çok iyi bir ortak noktamız var. Ne biliyor musun? Biz kadın, çocuk, adam ayırmıyoruz. O yüzden şu andan itibaren kendini koru. Kendini, kadınlarını ve çocuklarını koruyabildiğin kadar koru. Tabii becerebilirsen. İyi akşamlar.
Onu kurtarmanın yolu belliydi. Şimdi sen kalanları nasıl koruyacaksın? Onu düşün.
Yanlış bir şey yapma. Al çocuğu git.
Konyalı. Konyalı. Oğlum. Kalk lan kalk.
Konyalı'yı aldım, hastaneye geçiyorum. Orada buluşalım.
Tamam oğlum, tamam, tamam. Ya Şeysu var, bas Allah aşkına biraz ya.
Tamam Ruşen agam ya, tamam.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Aç, aç, yürü, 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 yürü.
Anne.
Konyalı. Oğlum. Geç. Öyle mi?
Babamın bir atı olsa binse de gelse.
Sen burada bekle. Ben geliyorum. Bekle beni.
Olsa binse de gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Kardeşlerim yollarımı bilse de gelse.
Eşlerin yollarını bilse de gelse, uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim.
Hah, hayırlı akşamlar. Ee, oğlunuz Konyalı. İsmi neydi ya çocuğun?
Siz kimsiniz? Ne şimdi bu? He? Yıllardır görmüyoruz zaten. Gece vakti kapımıza gelip...
Berk.
Berk. Berk. Ee, Berk sizi sayıklıyor. Annem, annem, annem diyor. Eyvallah, eyvallah.
Handan dur gitme. Nereye gidiyorsun Handan? Yıllardır bizi tanımamış, gelmemiş zaten bizi hiç.
Oğlum. Yavrum. İyi misin?
Anne.
Bebeğim. Annem. Geldim ben annem.
Sen misin?
İyi misin?
Anne.
Bebeğim.